Anadolu pizza, kasap sucuklu olan.
Sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da Şile yolunda Pizzacı Musti'nin yanına geldim. Mustafa ustamız yaklaşık 50 senedir İsveç'te çalışmış, pizza üzerine deneyim kazanmış. Sonra da gelip burada kendine bir yer açmış ama kendisi şu an tekrar İsveç'e gitmiş, işi varmış. O yüzden biz de Mustafa ustamızla karşılaşamadık. Ama içeride harika pizzalar bizi bekliyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlıyoruz. Berat şefim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle şunu soralım. Burası neresi?
Burası Pizzacı Musti Şile Kömürlük Şubesi. Geçen sene Kasım'da faaliyete başladık.
Bir sene oldu yani burası.
Bir seneyi doldurduk, evet.
Burada çok güzel pizzalar yaptığınızı duydum.
İsveç usulü pizzalar yapıyoruz.
Hemen görelim. Ne yapacaksın şefim bugün bize?
Şu anda size Karadeniz pizza yapacağım. Kavurmalı bir pizza. Özel bir kavurma bu. Bingöl'den geliyor. Ata usulü yapılan bir kavurma.
Bu hamurumuz.
Hamurumuz tam buğday kepekli un. Kepeğiyle birlikte kullanıyoruz. En büyük farkımız da bu. Böyle içerisinde görebilirsiniz. Kepek parçaları var.
Bu taze bir hamur mu yoksa beklemiş mayalı bir hamur mu?
Bu taze günlük yapıyoruz bunları. Bir gün önceden mayalandırıyoruz, hazırlıyoruz.
Hı hı.
Bunları dolapta mayalandırıyoruz. Artı 4 derecede. Ondan sonra işleme hazır oluyor.
Merdane kullanıyor musun?
Merdane kullanmıyoruz. Bu şekilde el yordamıyla açıyoruz hamurumuzu.
Mustafa Ustam vardı. Onunla karşılaşamadık.
Mustafa ustamız şu anda <laughs> İsveç'te.
İsveç'teymiş.
O sadece yaz sezonunda faaliyette. Çorum Kargı'daki şubesinde. Bizi 6 ay boyunca bir eğitimden geçirdi. Onun ardından bize bıraktı.
Size öğretti o zaman bunun nasıl yapıldığını.
Evet.
Ustam yaklaşık Mustafa Ustam 50 yıldır İsveç'te çalışmış. Doğru mu?
Tabii. Yani 16 yıl boyunca da sadece pizza üzerine bu işi devam ettiriyor.
Sonra emekli oluyor herhalde. Türkiye'ye tamamen geliyor.
Tabii Çorum Kargı'ya, kendi memleketine, kendi arazisine pizzacı açıyor. Bu da çok rağbet görüyor, çok beğeniliyor. Hüseyin Bey de yeğeni olarak burada devam ettiriyoruz İstanbul'da.
Çok güzel, çok güzel şefim.
Üçüncü şubemizi açtık Tavukçuyolu tarafında.
Ha, üçüncü şube de var.
Evet, Ümraniye Tavukçuyolu.
Neresi bir daha söyleyebilir misiniz?
Google haritalara Pizzacı Musti.
Ben orayı da burayı da bırakacağım o zaman. Haritalara bırakacağım.
<laughs>
Açıklamalar kısmına haritalarınızı bırakırım. Şimdi malzemeleri koyma zamanı geldi.
Evet, bu şekilde hamurumuzu hazırladık. Şimdi sosumuzu süreceğiz.
Hemen sürelim. Sos özel değilse açıklayabilir misiniz? İçinde neler var?
Sosumuzun içerisinde domatesimiz var, fesleğenimiz var, kekiğimiz var. Bir de kendimizin hazırladığı özel bir baharat karışımımız var. Bunları kullanıyoruz.
Burası hangi saatler arasında açık?
Burası hafta içleri sabah 10'da faaliyete başlıyoruz. Serpme kahvaltımız da var. Mümkün olduğu kadar doğal ürünler bulup getirmeye çalışıyoruz. Akşam 8'de de kapatıyoruz. Hafta sonları saatimiz farklı oluyor biraz daha.
Daha geç kapatıyorsunuz belki.
Evet, hafta sonu 8'de açıyoruz, akşam 10'da kapatıyoruz. Bu şekilde tam yağlı bir pizza peynirimiz var. Pizza peynirini de ilave ettikten sonra ana malzememize geçiyoruz. O Bingöl'den gelen meşhur kavurmamız. Bu şekilde gösterebilirim. Evet, Rize'nin kavurması meşhur olarak biz de ismini o şekilde koymuştuk.
Hı hı.
Sonra Bingöl'de Soğuk Çeşme diye bir yerde çok özel bir kavurma yapıldığını öğrendik. Atı usulü yapılıyor.
Hı hı.
200 yıllık bir geleneğe bağlı olarak yapıyorlar bunu. Biz de Bingöl kavurmasıyla değiştirdik malzememizi. Ve yeşil biberimiz var. Bunları kendimiz burada kıyıyoruz. Taze günlük oluyor.
Ya buraya gelen insanlar zaten işte bir an önce karnımı doyurayım gideyim. Yani şehirdeki gibi öyle hızlı bir tüketim yok. Geliyorlar, keyiflerini yapıyorlar.
Tabii ki. Tabii ki. Çay ikram ediyoruz, Türk kahvesi ikram ediyoruz.
Yavaş yavaş yemeklerini yiyorlar burada.
Ormanın, derenin tabii ki keyfini çıkartıyor insanlar.
Güzel, doğal bir ortam.
Bu şekilde zeytinyağında beklettiğimiz bir özel bir sarımsak sosumuz var. Bundan da ilave ediyoruz. Bu da çok farklı bir lezzet katıyor. Üzerine tekrar pizza peyniri ilave ediyoruz. Ve en sonda mor soğanımız var. En üst kısmına da mor soğan ilave edeceğiz. En üst kısmını ilave etmemizin sebebi de fırında bu soğanın karamelize olması.
Hı hı.
Çok güzel bir aroma veriyor pizzaya.
Şimdiden kokular gelmeye başladı zaten.
Evet. Bu şekilde pizzamız hazır.
Sese bak be. Özcan abi onu da çek. Sanat eseri orada.
Çekiyorum, çekiyorum. Hüseyin Şefim, size de kolay gelsin. Burayı siz işletiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet abicim.
Amcanızla beraber burayı kurmuşsunuz. Çok güzel bir mekan.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bütün İstanbulluları buraya bekliyor muyuz?
Evet aynen. Bekliyoruz.
Taş fırın değil mi bu? Şefim burası taş fırın.
%100 taş fırın.
Şimdi can alıcı soruya geleceğim. Şefim yaklaşabilir miyim? Bunlar neden tepside?
Neden tepside? Daha dengeli pişsin diye. Yani yanmasın, Dengede pişsin diye, başka bir sebebi yok.
Hı hı. Bir odun attığınızda 250 dereceden 400 derecelere kadar çıkartıyor değil mi?
Direkt 400 dereceye çıkabiliyor çok kısa bir zaman içerisinde.
Hı hı.
O yüzden fırının derecesini ayarlamak biraz zor. Tepsi bu konuda bize yardımcı oluyor.
Dengeliyor o zaman, ısıyı dengeliyor.
Kesinlikle, evet.
Atalım mı ustam?
Atalım.
Şefim atalım bunları.
İlk önce sağ tarafta beklettiğimiz, kuruttuğumuz odunumuz var, şu şekilde görebilirsiniz. Bunu fırında kurutuyoruz.
Önceden kurutuyorsunuz.
Daha hızlı ve daha kaliteli yanabilmesi için.
Hı hı.
Şimdi şöyle bu şekilde alevleniyor.
Tamam, bekleyelim alevlenmesi. O hemen Allah parladı.
Özel bir baharat karışımımız var. Bunu pişmeden önce kullanıyoruz. Bu şekilde. Bütün pizzalarımızda bu baharatı kullanıyoruz.
Çok az atıyorsun ama demek ki etkili bir baharat.
Evet, içerisinde tuz oranı da biraz yüksek. O yüzden azaltarak kullanıyoruz. Kastamonu pizza. Bunu kuru etten kullanıyorduk.
Az önce az önce yaptığımız şuydu.
Şöyle Karadeniz pizza.
Karadeniz pizzası. Evet, onu beraber gördük, yaptık.
Karadeniz kuru et kullanıyoruz bunda. Boşnak usulü kuru et.
Tamam.
Anadolu pizza, kasap sucuğu kullanıyoruz.
Evet.
Yeşil biber, kırmızı biber, mantar. Musti spesiyal dana bonfile kullanıyoruz bu pizzamızda.
Hı hı. Hardal mı?
Üzerine ekstra Cafe de Paris sosu kullanıyoruz.
Ha, tamam.
4 peynirli pizzamız. Çezar peyniri sonradan ilave olacak. Soslarımızı attıktan sonra bu şekilde fırına giriyor.
Kaç dakikada pişiyor şefim?
Yaklaşık 6 veya 8 dakika arasında pişmiş oluyor. Bu tabi değişiklik gösteriyor. Odun fırını olduğu için belli bir saati yok.
Hı hı. Ara ara kontrol ediyorsun.
Tabii ki her zaman kontrolünü sağlamak gerekiyor.
Bir de ocaktan ne kadar uzaksa o kadar geç de pişiyor tabii ki.
Şöyle 4 peynirli pizzamızı da atıyoruz.
Evet, bu benim favorim.
Bu şekilde garnitürlerimiz de var. Güveçte mantar yapıyoruz.
Bunu ayrıyeten mi istiyoruz? Yanında mı geliyor? Nasıl oluyor?
Bunu ayrıyetten garnitür olarak isteyebiliyorsunuz masanıza. Bu şekilde bunu da pişirelim.
Bayılıyoruz değil mi? İşte Evet Özcan abi kapat da pişsin artık yiyelim.
Vallahi kapatmadım.
Bak bekliyoruz, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Açlıktan öldünüz değil mi? Sabırsızlıktan öldünüz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz, seni bekliyoruz. Bu güzel lezzetleri tatmak için bekliyoruz.
Şefim burada kahvaltı da var dedi.
Evet.
Kahvaltıya ne zaman geleceğiz?
Müthiş kahvaltı var. En yakın zamanda sen geliyorsun, yine kahvaltıya da geliyoruz buraya.
Tamam. Söz mü?
Söz.
Tamam. O zaman masada görüşürüz.
Buradan sözümüz olsun. Görüşürüz.
Pizzalarımızı kontrol ediyoruz. 4 peynirli pizzamızın çezarını ilave edeceğiz bu aşamada.
Karadeniz pizza yaklaşık 1,5-2 dakikası daha var.
Beraber yaptığımız Karadeniz pizzası.
Evet. Anadolu pizza, kasap sucuklu olan. Bunun yüzeyi pişmiş, tabanını pişirmemiz gerekiyor. Bu aşamada bunu tepsiden alıp tabana yerleştiriyoruz.
Ustam mı öğretti bunları?
Tabii ki. <laughs>
<laughs>
Musti spesiyel. Tabanı olmadığı için tekrar evet.
Piştiğine karar verdin. Onu da taş fırının tabanına koydun.
Biraz daha vakti var. Tabanda bunu gördükten sonra alabiliyoruz.
Çok güzel şefim. Nereye gidiyor? Tabii ki pizza sunum tepsisine. Sunum bu şekilde oluyor.
Tabii sunum bu şekilde. Onu hazırlıyoruz. Musti pizzamız tabanı belli dereceye ulaştı.
Hı hı.
Bunu da alıyoruz. Çezarımızı ilave ettik. Kastamonu pizzamız. Karadeniz pizzamız.
Bunun da tabanını kontrol ediyorsun şimdi.
Evet. Bu biraz daha ince olduğu için tabanı daha az tutacağız.
Merdane kullanmadın şefim. Elle açtım bunu.
Tabii normal merdane ile olmuyor. Elle açmamız gerekiyor.
Tam bir teknik bana göre. Önce tepside pişiriyorsun. Sonra böyle kontrol ederek taş fırının tabanında pişiriyorsun.
O külün lezzeti de pizzayı işledikten sonra pizzamızı alabiliriz.
Evet, evet. Türkiye'de göremediğimiz bir teknik kullanıyorsunuz burada.
Güveçte mantarlarımız biraz daha geç piştiği için onları ateşin yanına alıyoruz ve pizzalarımıza geçiyoruz. Kenarlarını sıvı yağ ile yağlamamız gerekiyor ilk önce.
Hı hı.
Hem o sertliğini almamız için hem de dışındaki un tabakasını almamız için bu işlemi yapıyoruz. Kekiğimizi ilave ediyoruz.
Hüseyin şefim, şimdi pizzalarımız hazır. Bu şekilde.
Evet abi.
Senden fiyatları alabilir miyiz şefim? Şöyle isimlerini de söyleyerek.
Anadolu pizza.
Anadolu pizzamız.
Onun fiyatı 58 lira. Bu Musti, Musti Spesiyal. Bunun fiyatı 65 TL. Bu Kastamonu kuru etli olan özel pizzalarımızdan bir tanesi. Bunun fiyatı 67 lira. Bu Karadeniz pizzamız, çok özel bir kavurma var bunda da. Bingöl'den geliyor kavurmamız. Ata usulü yapılan bir kavurma.
Berat şefim bahsetmişti, evet.
Evet, bunun fiyatı da 64 lira. Bu da 4 peynirli pizzamız. Klasik bir pizza ama tam buğday hamuruyla birlikte bir araya geldiği zaman yine özel bir pizza oluyor.
Hı hı.
Onun fiyatı da 69 TL.
Çok teşekkürler Hüseyin şefim.
Evet, biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi Berat şefim kesmeye devam ediyor. Bizi bekledi. Sanırım işlem bitti. Şu an yeme zamanı, tadına bakma zamanı.
İşlem tamam. Servise hazırız.
Çok teşekkür ediyorum Berat şefim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi tadım bölümüne geçiyorum. Bunların tadına bakacağız. Gençler acıktınız mı?
Abi çok acıktık ya.
4 peynirli pizzamız. Karadeniz pizzamız, kavurmalı olan.
Vallahi hepsini bitirmezseniz iki katı para alıyorlarmış.
Hepsi mi?
Hepsi bitecek.
Hepsi biter abi, sen merak etme. Baksana şu kadroya.
Abi ben alttaki tepsilerden de şüpheliyim yani.
Hepsi bitmezse Şampiyonlar Ligi kadrosu.
Toplam 5 tane pizzamız var.
Anadolu pizza, kasap sucuklu, Musi spesiyel, dana bonfileli.
Şunları şöyle çevirelim. Mantar var acaba.
Mantar koymuş yani. Yapmış yani.
Aziz Bey,
Evet abi. Seni bekliyoruz.
çok güzel bir mekana getirdin beni. Teşekkür ediyorum.
Ne demek? İnşallah beğenirsin. Tadından da memnun kalırsın.
Görüntü asla yalan söylemez.
Kastamonu pizza.
Şu görüntü ben lezzetliyim diyor zaten.
Başla abi.
Şimdi hepsinin üstünde peynir olduğu için pizzalar neli şaşırdım yani. Ben şeyi arıyorum aslında. Karadeniz pizzasını arıyorum.
Karadeniz şu.
Heh. Şefimle beraber yapmıştık. Onun için bundan başlamak istiyorum.
Ben de ondan alacağım.
Aziz Bey müsaadenle götürüyorum.
Afiyet bal olsun.
Bismillah.
Yakma ağzını ama sıcak.
Hüseyin şefim ne yaptınız böyle ya? Çok lezzetli bunlar.
Biraz sıcaktır, dikkat edin.
Evet sıcak.
Adana'nın sıcağı yanında bir şey olmaz abi.
Şimdi şu dursun.
Anadolu.
4 peynirli hangisiydi? Şu muydu? Heh, 4 peynirli benim favorim zaten. Ondan da tadına bakmak istiyorum. Aziz Bey bu ne ya?
Böyle pizza yedin mi daha önce?
Yemedim.
İşte bugün yedin.
Muhteşem ya. Odun ateşinde bir farklı oluyormuş tadı. Berat şefim teşekkür ediyoruz.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok lezzetli.
Gözü doyurduk mu ilk aşamada?
Önce gözü sonra
Önce gözü sonra
Valla gözümüz de
karnımızı.
mideyi.
doydu ama bitiremezlerse iki katı fiyat ödeyecekler.
Tabii ki.
<laughs>
Burada öyle bir kural var.
Madem söyledik bitireceksin o zaman.
Ya bitirirsek? Elinize sağlık. Efsane.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Berat şefim.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Aziz Bey eline aldı kamerayı. <laughs> Şimdi yemediğim ne kaldı? Şu var, mantarlı bir pizza görüyorum burada. Hemen onu da götürelim. Aziz Bey bu çekim yaparken sen yiyemiyorsun, ben anladım.
Evet.
Videoyu kapatalım da <laughs> sen bir dal buraya, olur mu?
Abi ye de kapat artık yiyelim.
<laughs> O zaman sevgili dostlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkes bekliyoruz.